Merhaba, ben Sude, 23 yaşındayım ve profesyonel olarak fotoğrafçılık yapıyorum. Bugün de yapmış olduğum bir photoshoot, yani bir çekim üzerinden Instagram post design, grafik design artık ne dersek diyelim, onun tasarım sürecindeyim. Neler yapacağız? Hiçbir fikrim yok aslında. Her şey tamamen şu an oluyor. Birçok işte Cosmos, Pinterest, genel böyle bir Instagram gezmesi sonucunda birkaç fikir edindim. Fikirlerin yansıtılması söz konusu olduğunda Photoshop, Lightroom gibi uygulamalar bana yardım edecek. Hazırsak <laughs> önce bir süreçten bahsetmek istiyorum. Fotoğrafları çektik. Fotoğrafları ben nasıl çektim? Bu ara asetat dediğimiz bir malzeme var. Hemen gösteriyorum. Bunlar tabii şu an her şey siyah beyaz. Ama bunların malzemede şeffaf malzemeler olduğunu söylemek istiyorum. Bunlar aslında filtre. Fakat ben bunu kameranın yani lensinin önüne koymak yerine, ki böyle de tercih edebiliriz, flash'ın önüne koymayı tercih ettim. Bu da ne demek aslında? Patlayan ışık normalde beyaz. Ama bunu önüne koyduğun zaman ne oluyor? İşte şu an bu yeşil. Tabii siz bunu göremiyorsunuz ama buradan görebilirsiniz. Bu bir yeşil. Bakın artık yeşil. Yeşil olan bu rengi flash'ın önüne koyuyorum. Böylelikle işte modelin, artık ürünün, öznenin, kimin dersek diyelim, üzerine yeşil ışık vurduğundan kaynaklı daha soft, daha böyle yumuşak, tatlı geçişleri olan, çok da kontrast olmayan bir ışık söz konusu oluyor. Yani sen ışığa müdahale etmiş oluyorsun görüntüden daha çok. Yani lensin önüne koyarsan eğer, şu an ki burada bir lens <laughs> var bu arada. Lensin önüne koyarsan bambaşka bir şey oluyor. Eğer ışığın önüne koyarsan, ki bunu nasıl gösterebilirim? Otomatikman yeşil oluyor. Farkı anlayabiliyoruz. Bu filtreleri ben asetat dediğimiz gayet basit plastik bir malzemeden yaptım. Ve bütün çekimde aslında bu filtreyle yaptım. Çünkü böyle bir konsept istiyordum. Fotoğraf çekilirken her şeyi halletmek daha kolay oluyor. Otomatikman renk atamışsın gibi, bir LUT koymuşsun gibi fotoğraflar söz konusu oluyor ve direkt çektiğin an bir sonuç elde ettiğinden kaynaklı bu direkt paylaşabileceğin fotoğraflara dönüşüyor. Bence bu çok tatlı oluyor. Model olarak seçtiğim insanlara da fotoğrafları direkt gösterdiğim zaman wow gibi bir tepki. Çünkü çok uğraşılmış gözüküyor fakat ortada uğraşılmış bir şey yok. Ve şöyle bir şey oluyor. Normalde bütün renkleri manuelde çalışıyorsanız sabit tutmak, kamerada sabit tutmak gerçekten çok zor. Çünkü her yerden gelen ışık farklı, renkler çok farklı, ışık kaynaklarının geliş yönüne kadar her şey çok farklı olduğu için bunları çektikten sonra eşitleyebilmek, renklerini, ışıklarını, işte kontrastını, pozu, her şeyi eşitleyebilmek Ekstra bir zaman kaybı sebebiyet veriyor ve ben buna çok sıkılıyorum açıkçası. Çünkü özellikle etkinlik çekimlerinde bence bu çok yorucu oluyor. Dengelenmiş fotoğraflar olması gerekiyor. Çünkü bir yerde paylaşacaksın ve bunları tek bir post üzerinde paylaşacaksın. İşte grid'e uygun bir şeyler yapacaksın ve bunların eşit renk yapılmış olması gerekiyor bence. Ki ayrı fotoğraflar olduğu düşünülmesin falan filan. Ben burada ne yaptım? Hepsini tek bir filtreyle aslında işlemiş oldum. Bu da kolaylaştırdı işi aslında ve çok daha zevkli hale getirdi. Modeli de çok mutlu eden fotoğraflar oldu. Genelde oluyordu. Bu aralar bu benim denediğim bir şey. Sürekli bir şeyleri değiştiriyorum. Challenge koyuyorum kendime ki bir şeyler hala da benim kontrolümde ve yaratıcılık halinde olsun diye. Şimdi fotoğrafı çektim. Filtreyle çektim. Okey. Bundan sonrası renk yapma aşaması. İlla ki az önce bahsettiğim şeylerin üzerine yine illaki bir renk yapım süreci oluyor. Onu da Lightroom uygulamasından yapıyorum. Ne yapmışım? Muhtemelen burası gözüküyordur. Umuyorum ki. Mesela bu fotoğraf için normalde neymiş bu fotoğraf? Böyleymiş. Çok sarıymış ve kırmızılar çok patlakmış ama solukmuş. Biz bunu ne yapmışız? Daha mavi hale getirdim. Aslında yaptığım şey bu. Kontrastını arttırdım. Bütün ışık ayarlarıyla birlikte böyle bir hale geldi. Keza diğer fotoğraflar için de aynı şey geçerli. Grunge söz konusu. Kırmızı bazı fotoğraflarım var. Onu da yine kırmızı bir filtreyle yaptım. Hatta burada yeşil filtre de söz konusu. Onu da bu şekilde göstermiş oldum. Yani aslında filtrelerin flash'a yakınlığını, uzaklığını ayarlayarak, üst üste getirerek, karıştırarak farklı ışık dengeleri yaratmaya çalışmıştım. Aslında burada da bu söz konusu. Yine aynı şekilde bu fotoğrafta da o var. Ve bunda da o var. Yine dediğim gibi bunlar benim için çok eğlenceli şeyler. Burada tamamen kırmızı denemişim. Bu arada bu tek bir filtre, bu pembe yapıyor. İkisi bir arada kırmızı oluyor. Yani filtre teorisi, işte renk teorisi, ışık teorisi ne dersiniz ondan söz konusu. Burada yapmaya çalıştığım şey neymiş? İşte shadows'u düşmüşüz. Bunun sebebi de böyle daha dark. Çünkü bence kırmızı öyle bir hava verdi. Baksanıza hani normal turuncu gibiymiş. Bununla daha fotoğrafların geneline uygun bir fotoğraf olduğunu düşünüyorum. Buradaki fotoğraflarda da yine aynı şekilde bir mavileştirme söz konusu. Bakın normalde böyle. Hatta böyle. Ha, bu da güzel.
Bu gerçekten hiç dokunulmamış hali bu arada. Filtre bu kadar etki ediyor. Bu arada ben çok parlak fotoğraflara bayılırım. Bana kalsa böyle <laughs> kalmalı. Yani vibe'a çok daha güzel uyuyor. Ama Lightroom aşaması böyle. Lightroom'da bütün fotoğrafların renklerini yapıyoruz. Tamamen kafama göre yani. Çünkü beni sınırlandıran veya kısıtlayan herhangi bir şey yok. O yüzden kendi kafama göre yapıyorum. Sonra neredeyim? Hala buradayım. Merhaba. Sonra bunun export aşaması var. Export'tan da işte buradan export yapıyorsun. İşte hangi formatta istiyorsan, ben JPEG formatını tercih ediyorum. Birçok format olabilir. Export diyorsun ve fotoğraf bu şekilde export ediliyor. Ardından merhaba. Ciao. Ardından gelmişim. Burada bir şeyler çalıştım bu arada. Çalıştıklarımı göstereyim. AI'ın el attığı bir fotoğraf oldu. 16:9 bir fotoğraf. Ve ben de üretken dolgu oluşturdum buraya. Bu arada çok iyi iş çıkardı. Biraz beni diğer fotoğraflarda göstereceğim zorladı ama burada hakikaten çok iyi iş çıkardı. Bu fotoğrafın daha geniş açılı olmasına sebep verdi. Burada çok basic bir kolaj söz konusu. Hani buna kolaj bile demem ben açıkçası. 3 tane aynı temadaki fotoğrafı yan yana koydum. Bu kadar. Burada bunun daha çalışılacak üzerinde. Buradaki olay da tamamen aslında bir kutuya sıkıştırmaya çalıştım. Çünkü öyle oturmuşuz. Yani bakın, her şey gayet nizami. Burada da aynı fotoğrafı ters çevirdim. Çok ilginç bir vibe verdi bence. Hani anlamıyorsun. Bu fotoğrafta bir terslik var ama ne olduğunu anlamam bile. Ters döndürmen lazım kafanı falan. Burada bu beni çok zorladı. Yani beni değil, AI beni çok zorladı. Fotoğrafın kendisi bu. Biz buna AI ile bütün fotoğraf sanki bundan ibaretmiş gibi oldu. Buna uğraştım diyebilir miyim? Yani bundaki referansım aslında buydu. Alakası olmayan bir sonuç oldu. Bunu dışarı çıkardık. Dekupe ettik diyeyim. Ama bunu sadece özne seç yaptım ve almadığı yerlere ekledim. Arkadakilerden kendini birazcık ayırması adına da böyle bir line çektim. Hepsi aynı tema. Metroda olan fotoğraflar, o yüzden yan yana koymak istedim. Burada da bir şey yok aslında, bir şey söz konusu değil. Sadece bu fotoğrafa ek olarak filtre galerisinden ışımayı dağıt diye bir şey var. Bu zaten daha önce yaptığımın üzerine yaptığı için ekstra bir ışıma söz konusu. Fotoğrafımız buydu. Bunu daha fazla büyütebilirim. Arkaya bunu yine bununki gibi ön plana çıkaracak bir, atıyorum şöyle bir şey yapabilirim. Renklere <laughs> yapmışız. Bunu bunun arkasına koyduğum takdirde Daha ön plana çıkmış olacak fotoğraf. Ha, bunu istiyor muyum? Tamamen benim ve paşa gönlümün zevkine kalmış bir şey. Bir bütünlük olmasını istiyorum genel olarak. Çok ayrık olmasını istemiyorum. Ama wow falan. Böyle şeyler de yapılabilir. Çok hoşuma gidiyor ya şu kısım. Mesela bunu opaklığını düşürdüğüm takdirde arkayı çok da bozmayacak bir durum söz konusu. Tabii ki deglarenin rengine göre her şey değişebilir. Bakın mesela. Burada wow, wow olduk yani. Wow. Çok iyi. Niye biliyor musun? Arkadaki kırmızı çorapla uydu. Ve bunu mesela küçülttüğüm takdirde bütün fotoğrafı da kapatmamış olacağız ama bu efekti de korumuş olacağız. Mesela çok tatlı olduğunu düşünüyorum. Tabii üzerinde çalışılabilir. Her şeyle oynanabilir. Keza opaklık deyince de biz mesela gibi iddialı bir tasarım oldu. Ve buna mesela ben ne ekleyebilirim başka? Ne ekleyebileceğimi <laughs> ben biliyorum. Book texture dedim. Keşke yazıları olsaydı bu arada. Yazılı olması hoşuma gider. Bunu kopyala diyelim, tamam mı? Şunun üstüne erase deyip bu arada aynı zamanda şu arkadaki olayı silmek istiyorum. Evet, Ctrl J. Hiçbir fikrim yok bu arada nasıl olacağı hakkında. Deniyorum. Tamamen denemece. Böyle iyi, uygun. Bu mesela, bu ilginç bir olay oldu. Bu arada bazen bu tarz şeylerin gerçekten arayışında oluyorum ya. Hani bunların hazır paketleri oluyor bu arada. Book text diyeceğim. İngilizce yazsam bir dert, yazmasam bir dert. Güzel gibi. Bakalım. Sen güzel misin? Ama kaliten nasıl acaba? Bu tarz şeyler için para vermen gerekiyor ki full kaliteli bir şey alabilesin. Yoksa böyle saatlerce istediğin şeyi aramak, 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 aramak durumunda kalıyorsun. Bunu aldım diyelim. Küçük mesela. Ben bunu buraya koyarsam ne oldu? Böl. Böl güzel mesela. Ben bölü beğeniyorum. Denemek lazım işte. Nasıl, ne istediğine göre değişiyor. Mesela bu da güzelmiş. Seni arkaya aldık. Wow. Okay. No. No. Bunları şimdi benim ne yapmam gerekiyor?
Mesela bunu ben yatay döndürsem büyütmek zorunda kalmayacağım. Yani biraz büyütmek zorunda kalacağım. Bu da bana kaliteden ödün vermeyeceğim anlamına geliyor. Tabii inşallah aynı şeyi o da düşünürse. Sadece denemek gerekiyor ya. Denemek, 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 denemek. Bu şekilde. Süreç bu şekilde ilerliyor. Bu şekilde ilerliyor. Bu arada bu herkesin sürecinin farklı olduğu anlamına da gelir. Ben belki çok profesyonel birine göre aşırı amatörümdür. Belki çok amatör birine göre çok profesyonelimdir. Bunun dengesi tamamen insanların tecrübesiyle, tamamen insanların çalışma şekliyle ve tabii ki işin içine tasarım girdiği zaman da öznel ve farklı yaratım süreçleri söz konusu oluyor ve insanların bilgi birikimine de bağlı. Mesela ben Photoshop'ta X bir şeyi bu şekilde kullanıyorsam muhtemelen biri o X'i yapmak için daha kısa veya daha uzun yöntemlere sahiptir. Veya daha farklı yöntemlere sahiptir. Bu tamamen insanların kullanım şekline göre değişiyor. Nelerden beslendiğine göre değişiyor. Ve kendini ne kadar geliştirdiğiyle de alakalı tabii ki. Benim şu anki durumum bu şekilde. Evet, photoshoot'u bitirdik. Güzel, hızlı bir fotoğraf çekimi oldu. Nergis idi modelim. Ve sonrasında da süreç böyle ilerliyor. Orada beni en çok eğlendiren ve en çok yoran diyeyim. Ve en sonucunda içime sinen taraf bu taraf oluyor. Çünkü fotoğraf çekimi okey benim elimden çıkıyor. Tabii ki enerjiyle, modelle iletişime çok fazla ikili ilişkiye bağlı bütün çekim. Ekstra olarak işin içine Photoshop girince kendi kendime öğrendim bunu. Çektiğim fotoğrafları kendi istediğim şekilde dizayn edince tadından yenmiyor. Yani bir de bunu paylaşınca, insanların tepkilerini görünce, mesela çektiğim arkadaş, model arkadaş da bunu beğendiğinde insanların kendi profillerinde görmekten zevk alacağı şeyleri paylaşmaya, üretmeye çalışıyorum. Çünkü ben olsam böyle olmasını isterdim. O yüzden en iyimi yapmaya çalışıyorum. Bugünlük hakkında bahsedeceğim şeyler kabaca böyle. Bakalım ilerleyen zamanlarda bu nasıl evrilecek? Bakalım sonuç ne olacak? O yüzden bir sonraki sefere kadar merakta kalın. Ciao.